Hiç böyle buzdolabının başında bekleyen bir muhabbet kuşu gördünüz mü? Şu anda da beni dinliyor. Aç mısın anneciğim? Sana yemek vermiyor muyuz? Neden burada bekliyorsun sen? Hı? Neden burada bekliyorsun dedim sana. Şu an dört tane bebeği var. Onları doyurabilmek için ee, şöyle göstereyim. Buzdolabını açtım hemen. Buraya geldi. Buzdolabının kapağında bekliyor. Yavrularına yemek götürecek galiba. Zaten kendisine her türlü yemeği veriyoruz ama bizim yiyeceklerden götürmek için buraya geldi ve burada bekliyor. Şuna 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 bir de gözünü kapatıyor. Kamerayı gördü. Ne yapıyorsun Limon burada? Limon burada ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun burada? Hı? Ne yapıyorsun anneciğim burada? Limon, iner misin oradan? Kapıyı kapatalım bakalım ne yapacak. İnsene oğlum. İnsene anneciğim. İn. Limon in. Oğlum in. Limon. İner misin oradan? İner misin dedim buzdolabının kapağından.